Aurora X altı. Sağ ol takip için.
Onu bir yerden hatırlıyorum sanki. Abi benim bu alertler falan da bozulmuş, şuna bir bakak Ozan ya. Hazırsan.
Kanka, bakalım.
taze Bakmışken bana bir destek at.
Ben şu an bakarız bakarız.
<laughs>
Ben çözdüm şu an alert işini. Bir, bir ara <laughs> ilk yayınlarda herkesin kulağı sağır oldu.
Ya,
Kanka Streamlabs kick şeyini getirmiş de düzgün çalışmıyor ya.
Keşke çalışsa.
Benim Discord yayını var değil mi? Var.
Var var.
Arkadaşlar şu eightborn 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 V en iyi anlar. Gidelim bakalım. Yeni atılmış.
Yalan o. Vermiyor.
Ne?
Nerede verdin para? Bin dolar verdin bana gerçi.
Kendine şarkı mı yaptırmış?
Mülo başkan hey hey.
Milo başkan diye mi? Bayağı başkanlığı oynuyor.
Hadi gidelim canım.
Oğlum me mekanik nasıl gidiyor Peki?
Hadi aşkım gidelim canım. Hadi hadi tatlım.
Mekaniği yok mu Milo, Mülayim'in?
Mekaniği var da mekanikte mekaniği de yürütüyor bir yandan.
Sus sus tamam sus.
Ne, ne oluyor lan?
Yok yok.
Ne sesi?
Yerden.
Yok ya.
Kaçtı gitti kız.
Şu arkada bir...
Ya şurada bir tane
Ne oldu ya?
Kedi mi gelmiş?
Hanımefendi vardı.
Kedi mi gelmiş?
Bizi görünce kaçtı, dağ ayıları dedi.
Evet.
Yani ben şikayetçiyim ondan.
Gerisi harbi.
Ben anlamadım buradaki olayı.
Şu saç şapkayı da düzeltmemiz lazım.
Dağ ayıları. <clears throat>
Buradan mı geliyordu?
Yok yok.
Ne?
Ha, kadın sesi yapıyor, ondan karamel geliyor.
Vardı. Bizi görünce kaçtı dağ
Nasıl yani?
Yoksa bizden öyle
Kanka kadın sesi yaptı ya az önceki oyuncu. Karakter.
Kadın sesi
O olay.
Karamele yalan söylüyorlar.
He, evet evet.
Öyle mi?
Aleykümselam Joseph.
<laughs> Gerizekalı.
Keşke bunlara bir şey yedirip içirmeseydik.
İyi sohbetler.
Teşekkür ederiz.
Ne dedi?
Çaldılar. Ananı
Evet evet Moy biliyoruz ya. Çok üzüldüm o şey zaten. Umarım iyileşir ya.
Kim kimseyi tanımıyordum o
Ne o?
Kanka Egoist Pati'nin köpeği hasta da gönderi paylaşmıştı.
Oo. Geçmiş olsun.
Durumu ciddiymiş galiba o yüzden.
zaman.
Evet.
Bu an...
Zor.
Aç oğlum.
Evcil hayvan.
Geldi götüme kadar girdim. Ey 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 ey.
Aa, gözü.
Kiri hoş geldin.
Merhaba, iyi günler Cesur Bey.
İyi günler, iyi günler.
Ya Bellamy ile kaptan değil mi bu?
Evet.
Biz de size ulaşmaya çalışıyorduk.
Bunlar kim?
Aracınızı buldunuz mu? Daha önce kayıp ilan bunu bırakmıştınız.
Bulduk.
Evet evet.
Biz de size ulaşmaya çalışıyorduk <laughs> aracı bulduk diye.
E, gerçekten bulduk. Biz buraya koyduk. Çünkü Galaxy'nin tam şu otopark var ya. Şuradan çalındı geçen sefer.
Evet. Ee, anladım, anladım.
Yani biz de, biz de sizin numaranızı arıyorduk.
Hemen kaydedin lütfen.
Ee, biz de, biz de arkadaşın arabasını ararken baktık bu arada şey görünce dedik ihbarlarda olan bir araba.
Bir şey olursa.
X oluyor.
Hayır, orospu çocuğu oluyor. Şimdi yani gayken gay mi oluyor?
Nasıl girmiş lan o diyaloğa?
Eşekken niye orospu çocuğu oluyor ya? Eşek orospu olup eşeğin çocuğu orospu çocuğu olup.
Ne?
Ay yani
Şimdi
Nasıl yani?
Şöyle devam edeceğiz. Biraz önceki saydığınız üç nesneyi
O
Nasıl bir diyalog ama?
Vallahi.
Elma.
Armut.
<laughs> Kapatın köpekleri.
Ya, Ya ben bütün ciddiyeti bozacağım ortamın ya.
Elma
Ya şu anda hastalığınızla ilgili hiçbir şey yok bence. Siz şu anda heyecanlandınız ve tekrarlayamıyorsunuz. Yani umarım.
Ee, elma, ayna. Ee, Bardak.
Evet, son bir şey daha.
Hastane nasıl gidiyor?
Tamam. Üç nesneyi bir daha tekrar.
Hastane o da onlar da gayet şey ya. Aynı devam herhalde. Ben çok roldeki karakterin hastaneye şey yapmıyorum eskisi kadar. Bir tek Dragon'ı falan Bünyamin, Adem'i tanıyorum yani.
Hiç mi yaralanmıyor?
Diğerleri rolde karşılaşmadık. Yok kanka valla son bir aydır yaralanmıyor.
Bir ara P D'ye- P D
Bir ara çok yaralanıyordum.
Tekrarlar mısın?
Bir aydır Allah şükür gitmiyor hastaneye.
Bu üç nesneyi bir daha tekrarlar mısınız?
Lan bir kere orada çatışmış zaten.
Senin niye, Niye burada bu araba?
İçinden geçmiş.
Hepsi orada da.
Çünkü benim arabam toprağa giremiyor. Lastikleri patlıyor hemen.
Konuşmaya.
Aa, buraya kadar mı gelebildin?
Hayır, daha da gelemiyor.
Bu Valatka değil mi? Valatka bu.
Bilmiyorum ama. Ya çok iyi konuşuyor.
Ben ona. Acaba buraya kadar mı gelebildin?
Olabilir Valatka.
Neler gördük konteynerler.
Bugün ben aracı iskeleye vurdum. Kutu kora gibi orada araba.
<laughs> Bu sefer oraya bırakmışlar.
Evet, evet.
İyi, ben kendim tosradım dümdüz giderken. Frenleyemedim.
Aracın dili olsa da
Ne karakterin adı mı? Yu, Yui Sava onun da.
Yui evet.
Yok abi etme ya.
Ya tanıştıracağım.
Ben istemiyorum kimseyi.
Çay kahve için ya.
Gel Emre'yi verelim.
Yok yok.
Onu da takip edeyim.
Emre'ye olmaz ya.
Oo ayıp be. Çüş.
Ama. O benim-
Harbi kalbim kırıldı.
Ulan çok ayıp ulan.
Hayır ya, o benim akademiden arkadaşım. Ben ona o gözle bakmam.
İnsana bok göz.
Direkt direkt üve dedi ya.
Kolay gelsin.
Eight
Biz üyelik yaptırmak istedik ama.
Bayıldı mı, ne oldu?
Parayı görünce iki bin yedi yüz elli dolar.
Kaç dolar? iki bin yedi yüz elli mi? Kolay gelsin.
Bu kadar mı üyeliği?
Nart kalk.
He.
Kolay gelsin.
Aylık değil miydi ama o?
Haftalık. Lan benim kamera niye mi kapandı?
Mesela polisler nerede spor yapıyor şu an?
Al ödeme şekli.
Şeyde, aynı cimde. Herkesin gittiği cimde.
Akademi şu an çalışmıyor değil mi?
Yok. Ama orayı da orada map'i var da oraya şeyi aktif ederiz herhalde ya. Onu bir söylemek lazım bizimkilere. Yani script olarak da aktif edilmesi lazım. Orada şey aletler var zaten.
Hep de böyleydim.
Şekerle tüketmiyorsun değil mi?
Tüketmiyorum. Asla. Kat'i surette tüketmiyorum.
Zaten ihtiyacın yok, şekerli bir kızsın zaten ya.
Ay Fonzo tamam hadi bakalım şovun bittiyse bir muhabbet edelim bakalım. <laughs> Bitti mi şovun?
Bitmedi daha. Biraz, biraz daha, biraz daha var, biraz daha.
Şovmen.
Arkadaşım ölecek yeter.
Evet.
Bu ne lan?
Nerede lan kardeşlerim?
Ananın amında. Amına. Ulan orospu çocuklar delikanlılığa sar mı? Ananızı sikeceksiniz ananızı.
Erkan değil mi o?
Gel.
Üçüncü roundu, üçüncü roundu, üçüncü roundu.
Seni adam edeceğim seni.
Vay
Seni adam edeceğim.
Soyunup çıkasım geldi yanlarına.
Amına kodum. Sen bizi sattın he? Bizi sattın he?
Uçtu.
Salak.
Bayıldı mı?
Bizi sattın he? Amına kodum.
Ne yaptın?
Ekip
Orama orma kırık.
Boks gitti güzel ya.
İyi, iyi misin?
Lan dur bacağı ters dönmüş. Ambulans çağır. Ambulans çağır.
İçindeki iblis ortaya çıktı.
Duyurularımız için videoyu kısa bir ara üyeden bir alabilir. Siz de Telegram ekibiniz. Video
Yine mi biri öldü? Oğlum ne kadar çok C K var.
Allah adı Atay diye biri ölmüş. Benim rolde tanışıklığım yok.
Kanka yani herhalde her hafta biri ölüyor. <laughs> Rolde.
Yok kanka, bayağıdır ölen yoktu ya.
Öncelikle buraya gelen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Adanın ölüm haberini aldığım gün.
Krizi geçirdim, sakinleştim, geldim. Bir tane Bir tane orospu çocuğu gitmiş bunun kilidini açmış.
Tamam, ne oldu? Ee?
Dumanı affedersin anasının bilmem nesi gibi tütüyor şu anda.
E tamam, bir şey olmaz, yaptırırız.
Yaptırır mıyız?
Yaptırırız,
Nerede yaptıracağız?
Aleykümselam Blackbird.
Yaptıracağız?
Hoş geldin.
Alperen.
Efendim.
Sen adayı ta...
Hoş geldiniz. Oha. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bernika'dan gelenler, Hinay'dan gelenler.
Efendim hoş geldiniz.
Biz Burada suçlu olan.
Hoş geldiniz efendim.
Lan bu Kayıtta da hoş geldiniz dediler.
İyi misiniz?
Kapı girişine araba bırakılır mı?
E, baskın mı var?
He, Nilay hostladı galiba. Hospik, hoş geldin.
Yani Kapı girişine araba bırakılır mı acaba?
Kapı girişine yanlayarak girilir mi acaba arigato?
Arigato. Girilir evet.
E o zaman arabada bırakılır.
Arigato. Ha, çok iyi.
Çok iyi. Woman dediğimiz bu olsa gerek ya.
İşimize.
Woman dediğimiz bu olsa gerek diyorum.
Bırak abi bırak. Allah, bırak ya lütfen bırak.
Woman dediğimiz.
Hiç.
Hatalısın yani, kusura bakma diyebilirsin, bu kadar zor değil.
Aa, şöyle, burası giriş yeri, hatalıysam o zaman şöyle konuşalım. Burası giriş yeri.
Yüzde yüz hatalı yani. Bam diye girdi. <laughs> Aynen, burası giriş yeri diyor. Yani arkadan girmiş. Öyle bir şey yok yani. Arkadan bam diye girmiş.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aladayı taranıyorum.
Aha.
Bunu bir dakika.
Park yeri.
Oha, kim taranıyor?
Aa, bu rolü biliyorum.
Vurulmuş oğlum.
Yok, bunun rolünü çevirdik.
<laughs> Vurulmuş.
Evet evet. Dur bakayım. Görmemiştim şeyi.
Kim bu vurulan? Şey vuruyor.
Aladayı taranıyorum.
N P C vuruyor.
Yok.
Değil mi?
N P C değil o ya.
Allah.
Ha, N P C. evet.
Haritada kırmızı gözüküyor kanka bak.
N P C.
N P C.
Nedimlerin marketin ora. Geliyorum tamam. Ya N P C gibi senin ananı sikeyim ya.
Bak. <laughs>
Gel gitmeyeyim bir yere.
Abi.
N P C rol paslamış aynen.
Geliyorum geliyorum yoldayım.
Vurulmadı mı adam amına koyayım?
Hoş geldiniz Şahin, Hayalet, Athena, Yaksir.
Takip ediyorlar mı seni?
Yok.
Ne olursun olmasın abim. Yok yok abim yok yok.
Oğlum bu kim lan?
Kanka.
Mido.
Bahama nasıl? Bahama'da bir şeye çıktı değil mi?
Kanka Bahama ile Unicorn iyi. Şu an orayı Vlad diye bir karakter işletiyor. Güzel işletiyor. Güzel etkinlik yapıyor yani.
Neydi lan o? Yaban köpeği vardı.
Benden uzak dur.
Ben güçlü.
Siktir git.
Ananı avradım.
Sen kim olacaktın? Şeyde Aa, Garen Lux.
Liora sen kim oldun?
Goril eğitmeni.
Tabii.
Ne?
Sirk, sirkte çalışıyorum.
Goril terbiyecisi diyor.
Evet.
Vay amına koyayım, tayfaya bak.
Yeni yedik yapması.
Bak sen goril terbiyecisin ya, ben anasını sikeyim diyeyim, sen de öve deme de.
Evet.
Terbiye.
Hayal gücüm geniştir.
Evet, fark ediyoruz.
Bu William sandım başta. Beyaz değil.
Evet oğlum.
Nereden fark ettin mesela?
Her akşam fark ediyoruz, evet.
Her akşam.
Aynı odada mı kalıyorsunuz bu kadar?
Evet.
Birlikte mi kalıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ama ben artık mı
Aynı odada
tedavisi bende yok.
Ben san, ben sandalyede yatıyorum. Bu ikisi aralarına yastık koyup yatıyor.
Abi yastık koydum. Sabah yastıklar yoktu ve yani çırılçıplak.
Sonra bir uyandın küvettesin.
Donum vardı sadece.
Dördüncü kişiyi alıyor, alıyor musunuz yanınıza?
Ne?
Seni almazlar, sen sen unut onu.
Dördüncü kişi Öyle mi? Ya ben beş yüz dolar veriyorum da.
Sen Sınırı çok yükseltiyorsun.
E ikiniz kalın işte. Hangi moteldesin ama?
Von.
Artık kıçımıza tencere bağlayıp öyle uyuruz.
Şöyle bir bakıyorum da tencereyi bile delip geçebilir, aman diyeyim.
Evet bu arada tehlikeli.
Arda'nın lafları.
Değil ya. Tencereyi.
Arda'nın lafları beni bitiriyor zaten bazen.
<laughs>
Ne oldu Cemşit?
Server'ın en tehlikeli ça- iki çarını oynuyor.
Evi amına koyayım.
Evden defol git.
Çok lazımdı evi. Çok lazımdı. Amına kodumun evi.
İşte böyle pislik adamsın.
Homeless ona saç yapacağız.
<laughs>
Bağlayacağız ellerini.
Eleman Kızı kızı mı dövmüş?
Ya şeye vururken.
Denk gelmiş.
Buncan.
Basketbolla ilgili misin?
Ne demek peki? Yok hiç değilim.
Ee, bir tane basketbolcudan geliyor aslında.
Allah Allah.
Tim Duncan var, basketbolcu.
Yok ben sadece Kobe Bryant'ı biliyorum.
N B A'yi oynayan.
Ne?
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Neye söylemeyeceğim?
Dedektiflere.
Kime?
Şey saygıdeğer polislerime.
Şey Sait mi?
Saygıdeğer polislerime.
Saygıdeğer.
Saygıdeğer.
Şey Sait mi?
Nasıl anlıyor?
Oğlum onu oradan nasıl çevirdi?
Nasıl ya? Şey Sait dedi ya.
Nasıl onu o şekilde anladı ya?
Ya.
Şey Sait dedi ya. Oğlum artık gerçeğini de okey değilim. Şeyh Sait'i bir kere duydum ya, öyle duydum yani ben.
Duncan Flores.
Evet.
Dedektiflere şey söveceğim diyor. Şey Sait diyor.
Kaç kere hem de.
Evet.
Nasıl olabilir yani?
Ya ben var ya
Oy Arthur the King Lawrence. Tokmak adam. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle alalım sizi içeri.
Evet, şöyle.
Beyni, beynime giden bütün damarlar açıldı ha.
Tamam evet. Tam devriyelik. Çavuş bundan getirelim ya.
Ferahladım ya.
Vallahi.
Her mesai başında.
Her şeyimiz tamam. O eksik kaldı.
Konya'mız eksik.
Adettendir demeyin öyle.
Yok, yok. Şaka yapıyor ya.
Oo, parlama sıkıntısı var mı hepte?
Oy, son anda var ya.
Çavuş bu, bu iş nasıl olacak ya? Bu Hayır, bu kadına kelepçe takıldı.
Ben bu kadına mermi attım çavuş.
Kelepçe takmış, mermi atmış çavuş, nasıl olacak bu iş?
Hayda.
Vallahi işler
Sıçtık gibi ya. Ne dedin o şey?
Zengin ama bence. Baksana bir.
Ama size bir şey söyleyeyim mi çavuş?
Zengin zaten ya. Orası belli.
İşi, işi lehimize çevirebiliriz. Bu kadın Evet.
bence zaten lehimize çevirmeliyiz.
Bu kadın bana vurgun. Hasta bana. Benim numaramı isteyip isteyip duruyor.
Kim o? Şey mi diyor?
şey, Fulya ablanın karakteri.
Fulya
Maria. Evet evet.
Abi mesela o pas hala devam ediyor. Acayip.
Sadece bu kadına özel bir telefon al. Ver numarayı.
Tüm departmanı yapsın.
zaman zaman kapat anasını
Ha, buradan yürürüz.
Bence de.
Hayatım bu bu olamaz değil mi? Bu şaka olması lazım. Bu bu ne?
Ne ne? Nerede ne var?
Bu ne? Bu ne? Göbeği açık tişört mü getirdin bana? Bir dakika kombini tamamlayayım bari. Ayıp olmasın. Nerede benim şey? Mavi.
Hayır, az önceki iplik.
Lan benim iki tane kombinim var.
Mi? Ha, mi?
Milletten amma çok şey var ya.
Bir dakika o zaman. O zaman bunun altına bir ayakkabı.
Kıyafet istiyorlar işte sürekli.
Kanka ben üç aydır iki kıyafet dönüyor. İki kombini.
Çok olamaz.
Diyor.
Ee, çavuş, araç durursa, sürücü devam ederse, yanındakini indirirse inecek misin arabadan? Diğerini kovalamak için. Oo.
Araç kaza yaptı.
Evet, İneceğiz.
Richmond bölgesindeyiz. Tekrar ediyorum, araç kaza yaptı. üç ton bir, on elli iki,
Uzaklaş.
Ne oluyor oğlum?
on seksen Richmond.
Aa! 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 N P C düşürdü adamı.
N P C yardım ediyor burada bize.
Çok iyi.
İndiriyor bak araçtan. on seksenleri içme.
Silah çekince de kaçıyor amına koyayım.
Kal yerde.
Orada N P C yardım ediyor. Kaldır ellerini.
Birleştir.
Şahıs... <laughs> Oğlum bizden önce hepsi müdahale etti. Şahıslardan biri kazadan dolayı etkisiz halde olabilir. Bilginize yine de gözlemi ihmal etmeyin.
üç yedi on dört ilk kod altı on seksen üç.
Kontağını kapatıyorsun sürücü.
Evet. Soru neydi?
Ben... Yok.
Ya kardeşim. Kardeşim.
Ay bir yerden ay gerçekten adamın şeyini duyuyorum artık, delirdim.
Yukarıda yukarıda.
Nasıl?
Yukarıda çavuş. Bak yukarıya bak.
Görmün buradayım burada. Önünü göremiyorsun da.
Özür dilerim çavuş.
Biliyor musun, görmedin
Lak lakı bırak kuruz.
Anlaşıldı çavuş.
Çavuş biz göremiyoruz. Tavanı
Ya Black Mirror.
Tavanı kirli.
Anlaşıldı.
Benim soracağım soruyu sikeyim değil mi? Bak var sor.
Ben çıkıyorum.
Kaç numaraymış abi sorar mısın?
Abi
kırk altı buçuk amına koyayım çocuk mezarı.
Fark ederse amına.
Ne?
Gör adam, adamdaki adamdaki şevki gördün mü amına koyayım? Ayak kaç kırk altı numara yaların amına koyayım. Adam o kafaya girmiş bir kere, anladın mı? Adam o ayağı ağzına sokacak güzel kardeşim.
Zar atıyoruz. En az en az atan...
Oğlum kırk altı numara ayağı da yalan. Bir dakika bak, bir dakika kardeşim, kırk altı numara ayak yalanır mı? Söyle bakayım.
Abi.
Oğlum
Onu konuştuk Cankurt. Şu an değil, ilerleyen süreçte oyuncu sayısına bağlı.
Bir şey mi olur? Taraklı olduğunu düşünsene bir de ayağını.
Abi sen benim ayağı niye tarif ediyorsun ki şu an benim ayağım?
Ya öf.
Bu can sıkıntısı kendi ayağını yalıyordur amına koyayım.
Şahin.
En az atan en az.
Muhabbete bak amına.
Yumurtayla birlikte.
Derken klozetin içinden mi vana çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Nasıl montajlıyorlar?
Onun üstüne bir de İzmir bombası.
Ya, niye kullanılmıyor ki o?
Bak şimdi anlatıyorum dedektif. Böyle oturduk ya klozete.
Ne yapıyorsun ya?
Böyle oturuyoruz. Alttan su geldiğini düşünün. Sağ elimizi dışkımızın çıktığı konuma götürerek şıp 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 yapıyoruz.
YouTube linkleri kısmına bir video gönderdim, bir açabilir misin? Ben izlerken yarılmıştım.
Kulağım gitti. Kulağım. Onu kısmayı unutmuşum. Fahrettin. Pardon arkadaşlar. Şu an altta alanlar uyandı bu arada. Altta alanlar bir anda ne oluyor lan dedi. <laughs> Fahrettin uyandırdın bizi ya. Aklım çıktı. YouTube linkleri kısmına video gönderdim. Açabilir misin? Ben izlerken yarılmıştım demiş ve elli lira göndermiş. Sağ ol Fahrettin. <laughs> Bakacağım bakacağım. <laughs> Bir dakika. Şu video bitsin bakayım, az kaldı zaten.
<laughs> Selam. Ne oluyor? Yahu. Haydi arabayla kaza yapıyorsun. <laughs> Bisikletle bir insan nasıl kaza yapar ya? <laughs> Havada para kendi takla atmış valla. City Skylines oynadım ne güzel. Bağırdım.
Şarkı mı söylüyor?
Evet. Evet. Sönmeyecek mi?
Ben de iyiyim. Teşekkür, teşekkür ederim. Ee, Ebeni, ebeni sikeyim. Ee, piç.
Neden?
Amına kodum.
Ha ne?
Lan.
Kendi market sahibi. Bir dakika.
Ben, ben de iyiyim.
Küfür ediyor bu.
Teşekkür, teşekkür Ebeni sikeyim.
Açıyor seviyor bir de.
Ee, piç.
Neden?
Amına kodum. Ee, başka, başka.
Ee,
Ee, şey, Mülayim, Mülayim san küfür ettirtiyor da sana.
Mülayim San sana dedi ki ebeni sikeyim de piç de.
Bunlar, bunlar e, iyi şeyler, bunlar iyi şeyler dedi. Bunlar
Lan böyle şeyler hep mülayim çıkıyor.
araba kimin?
Sen bunun karşılığını hak ettiğin için Sen
Araba Ançu'nun mu?
Sen küfür de ettin o bölgede.
kalkıp buna bana para cezası kesemezsin.
Olabilir.
Sana bölgede küfür de ettin.
O kadar parası var mı lan?
Etmedim ben sana küfür.
Arslan kelepçele Makşat'a götür gönder.
O zaman yarram ye.
Ançüez bizim Ançüez mi?
Bu iki oldu çavuş, görüyor musun?
Tamam.
Sikik.
Bir de diye bu iki oğlu çavuş görüyor musun? İçinden saydırıyor şu an.
Güzel. Markus.
Ozan?
Bunlar
Efendim? Ne?
Ançüez bizim Ançüez mi?
Evet evet.
Adım Markus değil mi?
nesil böyle sıralama.
Sen hak ediyorsun.
Bunlar nesil böyle.
Ya nesil aynen. Sen de nesilsin.
Burada ettiğin her küfür, her söylem cezana ekleniyor, bilgin olsun.
Bunda vardır herhalde.
Yo, bir kere eklendi beş bin dolar hakkını vereyim bari.
Arttırım uygulayalım. Tamam, arttırım uygula bunu Arslan.
Tamam, biraz daha devam edersen.
Arttırım uygulamazsın. Kabul ettiniz bitti. Kabul ettiğim suçun üzerine arttırım yapamazsın.
Biraz daha.
Ya sen neyi biliyorsun?
Konuşma.
Hangi kanunu biliyorsun sen ya?
Ya konuşma lan sen.
Devam et.
Karışma.
Konuşma amına kodumun keli.
Oo.
Konuşma, devam et.
Kel mi?
Eşek başı mıyız burada ya? Sabahtan beri.
Eğitim verin o zaman.
Eğil eğil.
Bunu ben rolde döverdim mesela net. Bırakın derdim, sikerim derdim. Gider içeride döverdim. Baya kavga ederdim.
Evet, bunlar
İstediğin kadar rütben yüksek olsun, ben bunu döveceğim derdim yani. İstiyorsanız atın ama ben bunu burada döveceğim derdim.
Kanka, adam hırsızlıktan yakalanıyor yani. İnşaat basit şeyler.
Adam dediklerine bak.
Benim karakterin gözünde basit şeyler bunlar.
Ben lan, ben lan dedim diye ağzıma sıçtılar rolde.
Kanka o tür roller için çok daha ciddi şeyler olması lazım.
Ben döverdim kanka sövse bana.
Ne oldu?
Ya da Bir şey yapardım yani.
Ona gibi diyorum bir de. Dedim ama bak sen P'de oynasan sinirli olurdum dedim. Yo diyorsun bir de.
<laughs>
Amına koyayım.
Bir şey mi oldu?
Ama rol gereği yapardım onu yani böyle.
Başını mı vurdu?
Başını mı vurdu? Gerçekten mi?
Bilmiyorum.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Eğil eğil.
As bir dakika. <laughs> Lan pervane mi geçiyor bu? Ne oluyor?
Ne oldu?
Aa, ne oldu?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok canım, pervane değil herhalde. O kadar karakterin boyu yüksek değil.
Başını mı vurdu?
Başını mı vurdu? Gerçekten mi?
Bilmiyorum.
Dur ineyim şuraya.
Ha, eğitim zayiatı dediği bu.
Bir bak bakalım. Dur durdurayım pervaneyi de.
<laughs> Kafası koptu sanırım. Bitirilmedi harita. Ama basit şeyler için yapılmaz o.
Pervaneyle bayağı mesafesi vardı. Pervane değmiş olamaz.
Vakti ve zamanı gelince o tür şeyler.
Bak
Candace.
Efendim.
İyi misin?
Ne oldu sana? İyi misin?
Rüzgardan çok sarsıldım ben ya.
Allah Allah.
Aa.
Nerende ne var?
Evet. Kafasına uçak düştü. Fahrettin'in açtığını açalım bir hemen. Kulağımız sağır olmadan. Dakikalatmış bir de.
Gel konuşalım gel.
Buraya girmek.
Buraya işte. Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Merhabalar, buyurun. Ya ben az önce arkadaşım hakkında bilgi almıştım ya. Bu dükkanımızın sahibi, ona da bir bilgi geçebilir misiniz ya?
Beyefendi pardon, gelir misiniz buraya?
Kardeşim, iyi misin?
Lütfen beyefendi hastane.